Merhabalar herkese. Evet, Eylül'ü bitirdik. Ekim'e hoş geldin diyoruz. Tabii ki Eylül ayı önemli bir aydı. Hayatlarımızla ilgili kadersel bazı durumları getirdi hepimizin hayatına. Tabii ki etkilerini daha çok olup biten, yani Eylül ayında olup biten şeylerin etkilerini, bize ne getirdiğini, ne götürdüğünü aslında biraz Şubat-Mart aylarında daha fazla anlayacağız ve gözlemleyeceğiz. <coughs> Evet, biraz griptim, o yüzden aslında Ekim'i daha önce koyacaktım. Fakat herhalde bir salgın da varmış. Buna karşı tabii dikkatli olmak gerekiyor. Ama ben biraz o bir hafta kadar, bir hafta 10 gün kadar, hatta şu anda nefes alışımda da belki hissedebilirsiniz. Dolayısıyla biraz zorladı hepimizi. Şimdi 14 Ekim'de, <clears throat> pardon, şöyle başlayalım biz. 6 Ekim'den başlayalım. Ekim biraz savaş ve barış ayı aslında. Yani bana biraz şey yaptığı durum bu. Cesaretimiz var. Savaşmak için, bitirmek için, başlamak için, yeni yollara çıkmak için çok cesur hareket edeceğiz. Tabii burada biraz abartılara kaçma durumu da olabilir. Buna dikkat edeceğiz aslında Ekim ayında. Hani evet, bizim yepyeni başlangıçlara ihtiyacımız var. Yepyeni bir şeyler yapmak istiyoruz. Yepyeni sayfalar açmak istiyoruz. Ve bizim böyle çok daha cesaretimiz var ve akrep stelyumlu genel itibariyle bu ay. Yani akrep etkili bir ay. Dolayısıyla da tutkuluyuz. Hazırız zorluklara, mücadeleye, sonuna kadar gitmeye hazırız. Çünkü Merkür akrebe geçiyor. 6 Ekim'de Merkür akrepte çok iyi. Tabii ki bazı zararlı yönleri var. Mesela kıskançlık ve tutkuda artışlar olabilir. Bir şeyi fazla takıntı haline getirmek olabilir. Hani uzak duralım bunlardan. Bir de mesela bir şeyleri takip etmek, bir şeyleri şifresini çözmek, bir olayı anlamak, bir olayın nasıl geliştiğini, şu anda nerede olduğunu anlamak, sırları öğrenmek ki bazı gizli ve örtülü şeylerin zaten bu ay <clears throat> ortaya çıkması da çok olası. Dolayısıyla ortaya çıkan şeylerle de yeni bir yol belirleyeceğiz. Yani diyeceğiz ki, aa bu demek ki böyleymiş. Aa bu demek ki bu şekildeymiş. Yani bunları göreceğiz ve buna göre hani biraz daha belki yol haritamızı değiştirmek isteyeceğiz. Tabii ki duygularda bir derinleşme var. Daha tutkuluyuz bu ay. Yaptığımız işe daha sıkı sıkı sarılıyoruz. İlişkilerimiz, devam eden ilişkilerimiz ya da yeni başladığımız bir takım ilişkilerin aslında bu dönemde daha kalıcı olacağını göreceğiz. <clears throat> Fakat Biraz stalker bir etkidir bu. Yani böyle kafaya takıp takip etme konuları artabilir. Tabii sadece bu değil. Mesela Venüs Akrep'te dediğim gibi, Merkür Akrep'te ve Mars Akrep'te. Dolayısıyla nedir? Biraz böyle tutkuların ortaya çıktığı, libidonun yükseldiği ve ilişkilerde cinselliğin daha ön plana geçtiği ve bunun yanı sıra maalesef ki kadınlara yönelik şiddette de maalesef bu ay biraz artışlar olabilir. Bir takım kayıplar, kayıp kişiler gibi durumlar olmasın lütfen. Ama etkiler arasında bunlar var. Örneğin kadınlarımız için geceleri tek başına yürümemek, bilmedikleri yola girmemek, hiç tanımadıkları insanların evlerine gitmemek gibi buluşmaların, ilk buluşmaların dışarıda yapılmasının tercih edilmesi gibi durumların önemli olacağı da bir ay, Ekim ayı. Önemli bir ay. Spiritüel ve ruhsal açıdan daha derinlikli düşüneceğimiz, sezgilerimizin artacağı, özellikle su grubu burçlar, su etkisi alan burçlar, burada daha sezgisel olduklarını hissedecekler. Rüyalarla bir takım haberleri alabilirler. Ama burada kıskançlıklarda da bir artış olacaktır. Kiminleydin, nereye gittin, saat kaç oldu, gelmedin, nereye gittin, <laughs> ne yaptın falan gibi. Hani ben çok bu soruları <laughs> sormadığım için hani tuhaf gelir bana böyle fazla aşırı kıskançlıklar. Yani bir şey olacaksa olacaksa onu kimse engelleyemiyor. Sonrasına bakmak lazım. Olayların veya ilişkilerdeki durumların. Ama bazı insanlar bunu çok abartabilirler. Yani bu kıskançlık arttırabilirler. Tabii kıskançlık aslında özgüven eksikliğinden kaynaklandığını hepimiz az çok biliyoruz. O yüzden bu ay aslında özgüvenimizi de tazeleyeceğiz. Çünkü Koç'ta bir dolunay var. Özgüven demek, ego demek. Yani kendimize güvenimizin arttığı ama burada da kibire dikkat edeceğiz. Özgüven demişken bir kitap önerim olacak tabii ki. Özgüvenin Kilidini Açın. Evet, Pegasus yayınlarından çıkmış, çok güzel tiplemeler yapmış. Yani özgüvenin özgüven eksikliğinin nelerden kaynaklanabileceği ile ilgili tipler yapmış ve bunların çözümlerini sunan bence çok değerli, güzel bir kitap. Kitaplığınızda da bulunsun derim. Evet, şimdi 6 Ekim dediğimiz gibi Merkür Akrep'e geçiyor. Akrep, Merkür Akrep'in özelliklerini anlattık ama Venüs de Akrep'te dedik. Mars da Akrep'te, çok güçlüyüz. Yani Mars'ın Akrep'te olması bir şeyi sonuna kadar götürmekle ilgilidir. Özellikle bu Koç dolunayı 7 Ekim'de Yükselende de terazi var. Tamamen ilişkiler noktasında aslında işleyen de bir ay. Dolayısıyla da bir dengeleme isteği var burada aslında. Ve bu dengeyi kurmak için ortaya konacak olan cesaretli adımların aslında ortaya çıkması var. Bugüne kadar cesaret edilmemiş bir ilişkiyi bitirme, bir kariyer için başvuru yapma, bir okul veya bir eğitimle ilgili yepyeni bir karar alma. Yani bir takım sıfır noktasından yeni başlangıçları işaret ediyor. Ve bunlar olurken de dediğim gibi Mars'ın Akrep'te ben bu iş sonuna kadar artık götüreceğim performansının daha yükseldiğini göreceğiz. Dolayısıyla 7 Ekim'de olacak olan dolunay aslında hani aylar genelde yeni ayla başlıyor ya, şimdi tam tersi. Demek ki önce bir kapanışlar var ve cesaretle yeniden yola çıkmalar da var bu Ekim ayının içerisinde. Dolayısıyla ilişkilerde düğümlerin artık çözülmesi, ilişkilerin nereye gittiğini artık tam olarak gördüğümüz de bir ay. Yeni kararlar almak için güzel, yeni ilişkiler kurmak için güzel. Ruhsal bir denge arayışı var burada. Ruhsal olarak anlaştığımız insanlara daha çok yöneleceğiz. Mesela akrepler için hep şöyle bir şey vardır. Akrepler ve cinsellik falan. Ama o değildir aslında akrebin özünde yatan. Akrebin özünde yatan şey ruhsal olarak onu anlayabilecek bir insanla iletişime girmek veya hayatına devam etmektir. Ama herkes bunu farklı yorumluyor. Mesela akrep simgesi yapınca işte o kadın bir akrep kadını ve şöyledir. Hayır, öyle değil aslında. Evet, öyle tarafları da var. Bir gizemli tarafı var. Onu kabul ediyoruz. Bir arka bahçesi var akreplerin. Ama esas aradıkları şeye bakalım mesela. Esas aradıkları şey ruhsallıktır. Yani ruhsal bütünleşmeye yönelmeyi isterler. Mesela ikizler için de şöyle derler. Ay işte çok çapkındır, çok flörtözdür. Evet, çok çapkındır, çok flörtöz. Doğru. Kısmen herkes için işlemeyebilir. Burada haritanın tamamı önemlidir. Ama şöyle bir şey var. İkizler de çok entelektüeldir. Arar, bilgi arayışı vardır, meraklıdır. Efendim, bunun gibi yani kendi kafasına, kendi beyin yapısına uygun birini arayacaktır. Beyin olarak anlaşmayı isteyecektir. Akrep de işte bunun gibi ruh olarak anlaşmayı isteyecektir. Tamamlanmayı ruhsal tamamlamayla bulacaktır gibi değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu ay akrebin etkileri çok yoğun olduğu için hani bu konulara değinmek istedim. Ruhsal dengemiz bozuksa mesela özellikle Eylül ayında bir takım çalkantılardan çıktıysak bu ay bu dengeyi yeniden düzenlemek isteyeceğiz. Hayatımızdaki dengeleri, onun yeri neresi, bunun yeri neresi, ben bunu nereye koydum? Hem sembolik anlamda hem hayatımızdaki kişiler hakkında. Bunları da ayarlayacağımız bir dolunay olacak.
Cesaret bulamadığımız ilişkilerin başlatılma potansiyelleri de yüksek. Sadece kaçınmamız gereken, dediğim gibi bu ay biraz böyle abartılardan kaçınmamız gerekiyor. Çünkü Koç lider bir burçtur. Biraz kavgacıdır, cesurdur, egosu yüksektir. Yani işte bunları biraz böyle aşağı çekeceğiz. Yani biraz daha mütevazi hareket edeceğiz. Neden? Çünkü tutulmalarımız Balık ve Başak aksınlarında devam ediyor. Ve dolayısıyla bize merhameti, sadeliği anlatıyorlar hala. Ve hala esas düzenin bunlardan geçtiğini, iyi kalpten, akışta olmaktan geçtiğini de söylemeye devam ediyorlar. Dolayısıyla da aceleci ve böyle fazla ben yaparımcılıkta biraz sınırlarımızı korumak zorundayız aslında. Tabii karşımıza da böyle insanlar çıkabilir. Hani o da söz konusu. Onlara karşı da biz sınırlarımızı çizmeliyiz. Hani bu kadar, hani buraya kadar diyebilmeliyiz onların ego ve kibirli davranışlarına karşı. Bunun yanı sıra kavga ve şiddet olaylarında artışlar olabilir. Sırların ve gizemlerin ortaya çıkması mümkündür. Tutku suçları, askeri hareketlenmeler, savaş enerjisinin büyüdüğü dünyada, kahramanlık yapma isteğinin arttığı bir takım insanların siyasal platformlarda ya da dünya ve ülkeler genelinde daha böyle önlere çıkması, yangın ve patlama ve daha böyle korumacı duygularda artışlar olacaktır. Ailemi, sevdiklerimi daha çok korumak istiyorum gibi düşünülecektir. 14 Ekim'de Venüs teraziye geçiyor. Bu dönemde özellikle kadınların estetik durumlarıyla ilgili bir takım böyle yapmak istedikleri şeyler olabilir. Çünkü Mars da Akrep'te, yani biraz böyle hani Venüs'te işte terazide. Dolayısıyla cilt bakımı, yüz bakımı gibi durumlarda fazlalaşabilir, artabilir. Ve dengelerin artık oturmaya başladığı hissiyatı böyle Ekim ayı sonlarına kadar bizi daha çok etkileyecektir. Yani bir mücadele yaptık, bir savaş verdik, bir şeyleri bitirdik, yeni başlangıçlar yaptık hayatımızın çeşitli alanlarında ve artık böyle ayın sonuna doğru o Venüs'ün terazideki yumuşak ve güzel geçişine de olsa kendi yönettiği burca geçiyor. Daha böyle hayattan keyif alacağımız şeyleri de hayatımıza katma yönünde bizi etki edecektir. Adli ve mahkemelik konular, hukuksal konular, borç alacak verecek davalar, boşanma ve nafaka tazminat gibi davalarda da bazı kişilerin önemli sonuçlar alacağı da bir ay olacaktır diyebiliriz.
21 Ekim'de de Terazi'de bir yeni ay var. 28 derecede Ay Plüto karesi var. Derin duygusal dönüşümlerin olacağını, ilişkilerdeki sorgulamaların, ben ne yaşadım, bundan sonra ne yaşamak istiyorum, ilişkimde ne eksik, ilişkimi nasıl yapılandırabilirim, İlişkimi nasıl düzeltebilirim, artık bana hizmet etmeyen bir ilişki içindeysem ben bunu nasıl sonlandırabilirim gibi gibi içinde bulunduğunuz ilişkilerle ilgili bir takım sorgulamaların artacağını söyleyebiliriz. Kendimize verdiğimiz değeri sorgulayacağımız ve karşımızdaki kişinin bize verdiği değeri daha çok sorgulayacağımız bir dönem olacaktır. Bir şey katmak istiyoruz yani hayatımıza duygusal olarak aslında böyle ayın sonlarına doğru ve bunu bir denge olarak, hani tamam işim işte şudur budur bir şeyleri yoluna koydum ama duygusal hayatımı ve ilişkilerimi de bir dengeye koymak istiyorum. Bu ilişki hayatımın neresinde yer alacak? Bana nasıl bir duygusal yönelim verecek ya da nasıl bir doygunluk verecek gibi gibi sorgulamaları yapabiliriz. Tabii ki evlilik, nişan gibi konularda da yeni başlangıçlar olacaktır. Çünkü yeni ay terazide oluyor ve dolayısıyla da Venüs'ün teraziye geçmesi de evlilik kararları, evlilik teklifleri, arkadaşlık ve ilişki tekliflerinde artışları getirecektir diyebiliriz. Ama tabii burada Ay Plüto karesi de hani biten ilişkilerin işte eğer tazminattı, boşanmaydı, nafaka gibi şeyler varsa bunlarla ilgili bir takım çözüm yolları aranacağını da anlatıyor bize Ekim ayında. Bir takım yüzleşmeler de yaşanabilir bu değer alıp verme dengeleri sebebiyle diyoruz. Güzel bir Ekim olsun diliyorum. Şimdi daha sonrasında bu videodan sonra tabii ki burç burç gideceğiz. Önce astrolojik olarak Ekim ayından nasıl etki alıyor yükselenlerinize göre ve sonra burcunuz yani güneş burcunuza ya da yükselenlerinize göre dinleyebileceğiniz tarot yorumlarını yapacağım sizlere. Sevgiyle kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.